Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Raid Shadow Legends'te taş açma etkinliğini görünce 2 ya 2x değil aslında da ekstra efsanevi etkinliğini görünce dayanamadım. Hemen şurada hazırda olan bir hesap vardı. Şunun bir taşlarını parçalayalım dedim. 3 tane sarı taşımız var burada. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde şans artmıyor. Yine %6 sarı taştan efsanevi gelme ihtimali. Fakat gelirse 2 tane birden geliyor. Böyle bir güzelliği var. Bakalım ne olacak. Şöyle ufaktan, hatta ufaktan acaba şu mavilerle pasını mı alsak diyorum. En azından bir 10 tane açalım ya. Bir 10 maviyle pasımızı alalım. Ama güzel epik geldi. O ilginç epik attı gerçekten. Ben bir 10 tane daha açarım. Şuradan buradan bir efsane. Ondan sonra sarıdan 2 efsane. Ne güzel olur değil mi? Çok güzel patlar aslında ama hayaller hayatlar. Morumuzu da patlatalım o zaman. Evet, mor şaşırtmadı. Haydi bakalım. Fasulyenin yok neydi? Ha, fasulyenin faydaları da olur. Hadi bakalım. Bir de olmadı. İki de alırız efsane. İki güzeldir. İki de olmadı. Hadi son taş. Üzme bizi. Kırma bizi. Yapma bunu be. Can sıkıcı. <laughs> Evet. Peki. Ne yaptık? Dün 3 tane sarı taşımızı açtık. Sonuç olarak hiçbir şey alamadık. Bugün destek ekip çağırdım.
Evet, her zamanki gibi yanınızdayım.
<laughs> O sarı taş o sarı ışığı göreceğiz arkadaşlar.
<laughs>
O sarı ışığı göreceğiz.
Umarım.
Dur ama şöyle bir şey yapalım. Burası da dolmuş ya. Şunları bir atalım depoya. Değil mi?
Hı hı.
Sen hazır olmadan seni çağırdık hatun. Kusura bakmayacaksın artık.
Beni böyle şeylerle meşgul etmeyin.
<laughs>
<laughs>
Yapıştır bakalım.
Hadi bakalım.
Geliyor. Gelmedi, tamam. Bir tane daha var. O sarı ışığı göreceğiz.
Kaç tane var?
<laughs>
<laughs> İlk de çıkmayınca şimdi bende bir telaş. Bir, iki.
Hadi gelir gelir. 3.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç ya.
Açtım.
Geldi geldi.
Gelmedi.
Tamam.
<laughs>
Göreceğiz abi. O sarı ışığı göreceğiz. Şöyle amanın. Nereye geldik ya? Dur. Heh. Evet, arada bir kutatkubilik gördünüz arkadaşlar.
Var mı başka açılacak taş?
Aslında keşke 11... Niye öyle alış yaptım? Saçmaladım. Neyse. Gel bakayım şuradan bir yapıştır 10 tane daha. Göreceğiz o sarı ışığı. Göremiyordu.
Göremediler. <laughs>
<laughs> Bas.
Geliyor, geliyor.
Hadi. <laughs> Ama ya o sarı taşlardan gelseydi 2 tane birden gelecekti biliyor musun? Bas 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 bas. 4 tane daha var. Bu akşam ben o sarı ışığı göreceğim.
Çok iddialı konuşuyorsun.
Göreceğim.
<laughs>
<laughs> Bas abi.
Hadi gelsin hadi. Bunlardan gelme olasılığı zaten düşüktü galiba.
Düşük. Bahane mi uyduruyorsun şöyle? <laughs> Çıkartan çıkartıyor abi.
<laughs> Sen çıkarsaydın niye beni çağırdın?
Çıkartayım mı? Bırak.
Hadi <laughs> hadi sonuncu mu?
Geliyor. En azından epik çıkarttı. <laughs> Dur tamam çıkartıyorum abi. Çıkartıyorum. Geliyor o sarı ışık. Ah.
Ne oldu? Neye bastın da geldi? Bir şey yaptın sen orada.
Geldi mi abi? Ben o sarı ışığı gördüm mü?
Katakulli yaptın.
<laughs> Evet.
No, beni oyaladın mı sen yoksa?
<laughs> Yok ya bu hazırdaydı, bekliyordu zaten.
<laughs> Ya. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bundan sonra benim kanalıma geliyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
Evet, İngilizce çalışmak isteyenler gidebilir. Peki kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.